Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittekullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen ya'mel miskâle zerratin hayran yara. Hemen ya'mel miskâle zerratin şerran yara. Sadakallahul azim. Çok aziz ve pek kıymetli Müslümanlar, bugün hutbemin konusu ihlassız amelin durumu hakkında olacaktır. Müminler, amel insanın gayeli olarak yaptığı iştir. Buna göre namaz kılmak, oruç tutmak amel sayıldığı gibi bir kimsenin geçimini temin etmek için çalışması da amel kapsamında yer alır. Kulların yaptığı bütün bu işlerin Yüce Allah tarafından değerlendirmeye tabi tutulduğu bazı ayetlerde şöyle ifade edilmektedir. Yaradan Yüce Rabbimiz buyuruyor: artık kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onun mükafatını görecek. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Ve yine Yaradan Rabbimiz buyuruyor: o hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. Müminler, amellerin Allah katında makbul olabilmesi için şirk ve riyadan, batıl inançlardan arındırılmış bir şekilde yalnızca Allah rızası için yapılması gerekir. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmiştir. Halbuki onlara ancak dini Allah'a has olarak, Hakk'a yönelen kimseler olarak ona, yani Yüce Allah'a kulluk etmeleri, namaz kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmiştir. Müminler, kişinin ibadetlerini bu şekilde yalnızca Allah rızası için yapması ihlas, bunun tersi ise ihlassızlıktır. İhlassız yapılan ameller ise Allah katında kabul edilmez. Örneğin, abdestsiz namaz olamayacağı gibi ihlassız namaz da kabul olmaz. Kısaca inanç, ibadet ve diğer davranışlarımızın Allah katında değerlendirilmesine yegane ölçü ihlastır. İhlastan uzak ibadet, cansız ceset ve kuru ağaç gibidir. Müminler, bu münasebetle sizlere ayrıca her işi sebebine yapıştıktan sonra Cenab-ı Allah'a havale etmek hakkında olan tevekkül dediğimiz, evet, İslam dinindeki tevekkül ve tevekkülün yeri hakkından bahsetmek istiyorum. Müminler, biliyorsunuz ki Tevekkül, dine veya dünyaya ait herhangi bir hususta bütün tedbirler alındıktan ve konuyla ilgili tüm girişimlerde bulunduktan sonra o işin neticesinin Allah'a havale edilmesi olayıdır. Yani kişinin şartlarını yerine getirerek işlerini Allahu Teala'ya bırakması demektir. Tevekkülün manası bu. Allah'a teslimiyet olan tevekkül, müminlerin vasıfları arasında yer almaktadır. Yüce Allah bu konuda insanlara güvence vererek Allah'a tevekkül et, vekil olarak Allah yeter. Bir kere de karar verip azmettin mi artık Allah'a tevekkül et. Ona dayanıp güven, şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever diye buyurulmuştur. Şu halde tevekkül manevi bir yardım isteme anlamına gelir ki her Müslümanın buna ihtiyacı vardır. Tekrar ediyorum, manevi bir yardım anlama, manevi bir yardım isteme anlamına gelir ve her Müslümanın buna mutlaka ihtiyacı vardır. Tevekkül, görevleri yerine getirdikten sonra duyulan bir iç huzur, itminan ve güven duygusudur. Kalbin huzuru ve rahatlık duygusu. Ancak tevekkülün nasıl olması gerektiğini anlamak gerekir. Tevekkülün ön şartı çalışıp gayret sarf etmektir. Bakınız, tekrar ediyorum. Tevekkülün, yani Allah'a güvenmenin ön şartı, ilk şartı ilk önce çalışıp ondan sonra gayret sarf etmektir. Ondan sonra da Cenab-ı Allah'a tevekkül etmektir. Çalışmayı ihmal etmek, tembellik olduğuna göre tevekkül ile tembellik arasında bir zıtlık vardır. Birçoklarının zannettiği gibi tevekkül vazifeyi terk etmek değildir. Tevekkül eden kişi insan için ancak çalıştığı vardır kuralına uyarak üzerine düşen görevi yerine getirmelidir. Devemi bağlayıp da mı tevekkül edeyim, bırakıp da mı tevekkül edeyim diyen kişiye Peygamberimizin bağla da öyle tevekkül et, gayyit ve tevekkel diye cevabı bunun apaçık bir delilidir. Cenab-ı Erhamur Rahimin bizim ibadetlerimizi ihlassız ve işlerimizi tevekkülsüz kılmasın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kur'el Kur'ânu festemi'û leh ensitu leallekum turhamun.